Eşimle beraber geçen de bir restorana gittim. Eşime evlenme teklif ettim ve evlenmeye karar verdiğimiz restoran seneyi devriyesini yapalım falan filan. Bir tane Amerikalı çift. Çok az masa var zaten. Yani sadece lezzete oynayan çocukların sahip olduğu bir, bir dükkan burası. O yüzden gidiyoruz yani. Adam ayağa kalktı, önüne ilikledi. Biz dedik ki o da evlenme teklif edecek. Biz de hazırlandık. Hayır, adam dedi ki bir yıl içerisinde Amerikan doları cinsinden yüzde elli pahalı olmayı nasıl başardınız dedi. Garson kaldı böyle. Dedim ki sen otur ben anlatacağım.
<laughs> Uzmanından dinleyin.
Merhaba merhaba işte. Ben dedim ekonomist bilmem ne falan.
<laughs>
Dedim ki bu dedim dükkanın bir yıllık maliyeti yüzde yüz üç arttı dedim. Ama döviz kuru sadece yüzde yirmi beş arttı. Adam dedi ki olur mu öyle saçma sapan şey? Olur. Her sabah ben anlatıyorum bunu dedim. Allah yardımcınız olsun dedi adam.